Arkadaşlar videomuza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Beşiktaş marşını 112 sene yan yana başlıyoruz. Hiç ayırmadık
Hiç ayırmadık ki seni.
Sevenler, kalbimiz toprak olsa bile ömür biter, bu sevda bitmez. 112 sene yan yana, yan yana, şerefle beyaza kol kola, kol kola, şerefli şampiyonluklara.
Bir daha gururla burası Beşiktaş, gururla 112 sene yan yana,
Yan yana, siyah beyaza kol kola, kol kola, şerefli şampiyonluklara. Bir daha gururla burası Beşiktaş,
gururla. Her maçın deplasman olsa, dertlerin yağmur olsa yağsa, vazgeçilmezsin anlasana. Ömür biter,
Bu sevda bitmez. 112 sene yan yana, yan yana, siyahta beyaza kol kola, kol kola, şerefli şampiyonluklara. Bir daha gururla burası Beşiktaş, gururla 12 sene yan yana, yan yana, siyahta beyaza kol kola, kol kola, şerefli şampiyonluklara. Bir daha gururla burası Beşiktaş, gururla 12 sene yan yana, yan yana, siyahta beyaza kol kola,
Şerefli
şampiyonluklara. Daha gururla burası Beşiktaş, gururla. Burası Beşiktaş.
Gururla.
Arkadaşlar videomuza izlemeyin.
Abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açın.
İzlediğiniz için ve teşekkürler. Görüşürüz. Abone olmayı da unutmayın. Kardeşimin kusuruna bakmayın. Bir haftada 10 görüşürüz.